Demek ki bir çilingirle evlisin.
Evet.
Bize çilingirle evli olmanın sırlarını anlat. <laughs> Nasıl tanıştınız?
Ben çok kötü bir yerde çalışıyorum. Gerçekten berbat ötesi bir yerde.
Ne bu bu kadar kötü?
<laughs> Yani
Yani ne üzerineydi?
asgari ücret veriyordular.
Hı hı.
Ben de kendi başıma ayaklarımın üstünde duracağım diye Düzce'den kalktım, İstanbul'a geldim. Bir iş günü mesaiye kaldım. Saat 10 gibiydi. Anahtarımı unutmuşum ofiste. Eve döndüm, yorgunum. Bir baktım anahtar yok. Tabii ki ne yapacağım? Çilingir çağıracağım.
Tabii ki Yunus'a gün doğdu.
<laughs>
O an Yunus'un telefonları çalmaya başladı.
Sonra bir çilingir aradım. Korkuyorum da tabii, tek başımayım. Biri gelecek, kapıyı açacak, evimi de bilecek falan ve bir korkudayım. Abime haber verdim.
Numarayı nereden buldun? Çilingir numarası. Yazdın en yakın çilingir.
Önüme çıkan ilk şey, evet ilk çıkan,
Çok da düşünmemişsin gibi böyle yani üstüne.
Tabii canım.
<laughs> Ya ilk çıkan aradın.
Ama o çaresizlikte en yakın olanı ararsın. Yakın mıydı?
en yakın çilingir yazar genelde.
Ya bu evliliğin tek sebebinin çilingirin yakın olması inanılmazmış ya.
<laughs> Abimi aradım o sırada.
Evet.
Ben kapıda kaldım, bir çilingir çağıracağım, seni görüntülü arayacağım ama hani sesini çıkartma, hani adama da ayıp olmasın falan diye. Telefonu görüntülü arayıp cebime koydum. Sonra çilingiri beklemeye başladım.
Aa, enteresan fikir.
Evet, <laughs> aslında
Abin cebinde bir karanlıkta bekliyor mu böyle?
evet dinliyor yani. Hani korktum çünkü.